Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Evet arkadaşlar, Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Burada bizim yapmış olduğumuz iki tane dört oda, salon, mutfak, bir de terası olan yeni sıfır, ikisi birbirinin aynısı iki tane villamız var. Her birinin fiyatı on milyon T L, on milyon T L. Değerli arkadaşlar, Can karşıda böyle binayı tarıyor. Size zahmet, ev alacaksanız da almayacaksanız da fazla bilgi kafa kırmaz, beraber izleyelim. Bu adresten, bu konumdan denize iki kilometre uzaklıktadır. İki tane yan yanadır. Girişleri ayrı. Her birinin bahçe içinde neredeyse kapalı otoparka çevirebileceğimiz halde araç otoparkları da var. Değerli arkadaşlar, bu evlerin önü sit alanıdır. Yani Apollo Tapınağı'nın e, ne tarafından? Kuzey tarafında bir yerde. Atatürk Bulvarı'na sanırsam elli metre yakınlıkta. Yaz kış kalabileceğiniz bir adrestir. İnşaatta biz yaptık. İşte ne yaptık? Çok öyle bizden kimse iyi yapamaz falan gibi anlaşılmasın ya da algılatmayın. Yerden ısıtma yaptık. İşte terasları yaptık. Kayar ledler yaptık. Kayar led. O ledler biraz külfetlidir. Yani çok dünya para değil ama diğer ledlerden biraz daha farklıdır. Gelirseniz yerinde görürseniz birçok fark var. Ama gelmeden işte daha uygun evler var mı onlara bakın, sonra farkı görürsünüz arkadaşlar. Böyle on milyonluk evlerden bir tanesinin içini göstereceğiz. Ancak ikisinin bahçesini göstereceğiz. İkisinin içleri birbirinin aynısı. Bu arkaya giden villanın otopark kapısı. Buradan arkadaki villanın bahçesini dolaşacağız. Sonra bu öne bakanı beraber bakacağız, tanıyacağız. Değerli arkadaşlar, Didim Hisar Mahallesi'nde Apollo Tapınağı civarında. Apollo Tapınağı'ndan Mavişehir'e herhalde yüz elli metre mi iki yüz metre Mavişehir'e doğru giderken, Apollo Tapınağı'ndan Mavişehir'e doğru giderken sol kol üzerinde bulvardan Kartal Mobilya'nın arkasında. Kartal Mobilya'nın arkasında. Böyle adresi de söyledik. Şimdi bu korkulukları yaptık ya arkadaşlar. Burada bir araç rahatlıkla park edebilir. Şimdi başka bir şey tekrar söyleyeyim. Ben çok bilmişlik taslamayayım. İşte daireler de var, daha pahalı evler de var. İşte başka başka evler de var. Gelirseniz hani bütçemize göre evler ararsak bir şekilde buluruz. Bahçe duvarlarının üstünde bu korkulukları, perfojeleri gösterdik. Sonra geldik, iki arkadaş, iki dost, iki ahbap yan yana alabilirsiniz. Nezih bir mahalledir. Nezih falan derler yani güzel anlamda mı? Nezih neyse işte o anlamda sizin anlayacağınız şekilde mahallesi güzel. Önü de kapanmıyor. Önü kesinlikle kapanmıyor. Sit alanıdır. Yani kültür varlıkları koruma yasasında işte koruma altına alınmış bir bölge var. Ön tarafta o vesileyle diğer taraflar imarlı değil. Burası imarlıydı. Tam sınırda biz yapmışız. Bu bir tanesinin bahçesi arkadaşlar. Bakın korunaklı güzel bahçe duvarları yapılmış. Atatürk Bulvarı'na elli metre yaz kış amcalar, ezeler, teyzeler hepiniz yaz kış kalabilirsiniz. Hastaneye yakın, okullara yakın. Efendime söyleyeyim Neye yakın? Denize iki kilometre, Mavişehir Denizi'ne iki kilometre. Altınkum'a bence üç buçuk vardır. Bence dedim. Hadi dörttü. İşte Altınkum'a karşıya Kartal Mobilya'nın önünde, Kamacı Petrol'ün önünde dolmuşlar vızır vızır geçiyor. Dilerseniz oradan. Dilerseniz liman yolu da burada ya. Niye Atatürk Bulvarı'nı dedik. Bak liman yolu da o oyuncaklı yer var ya, orada daha işlek. Bakın Adnan Menderes Bulvarı oradadır. Dilerseniz oradan Marina'ya gidersiniz. Dilerseniz buradan Apollo Tapınağı'na gidersiniz. Bunu böyle beyan ettik. Bahçeleri gösterdik. Her biri on milyon T L, on milyon T L. Şimdi bu evin fiyatı bu arkadaşlar. Yani e, bazen ilanlar görürsünüz. İşte geçen bir misafir geldi bize. Bir yerde bir emlak sitesinde, yani acentalar var ya, emlakçılar reklam veriyor. Evlerin birçoğu satılmış. Birçoğunun fiyatı sekiz. Bir emlak sitesinde artık geçen yıl mı iki yıl öncesine göre adam altı koymuş. Abi diyor ki ya burada altıya var. Abi bu evi biz çektik. İşte sekiz, bu altı değil ki. İşte şimdi beyefendi gidiyor. Biz de ilgili kişinin numarasını da verdik. Tanıdık. İyi bir arkadaş. Bilerek yapmamış. Dedik aha, ara. Gitmiş aramış diyor. Valla adam iyi ama diyor. Dalgınlığına gelmiş ya. E, değiştirmemiş. Tekrar geldi. İşte bir yer aldı. O yüzden her ilan, her Google'da yazılan, her doktor reçetesine inanmadığınız gibi her işte çiçeğe böceğe Google'da herkes bir şey yazar. İnanmadığınız gibi her ilana da inanmayın. Bu güncel rakamdır. Bugün ayın kaçıdır? Bugün Bugün on sekiz Nisan Cuma günü iki bin yirmi beş yılı saat on yedi otuz üçte bu evi tanıtıyoruz. Günceldir. Ben tanıtıyorum. İsmim Kadri Sütlü Bulak. İnşaatta biz yaptık. Onu arz ettik. Şimdi diğerinin otoparkını gösterdik. Bu da buranın otoparkı. Yani ben de yaptım. İki tane daha önce yaptım. Valla ben havuz mavuzu büyük yaptım. Araç park yeri yoktu. Bir pilot bey geldi, ikisini de aldı. Dolayısıyla hani buraya havuz yap, hem bunu koy, hem onu koy, hem bölge iyi. O vesileyle e, araç otoparkı yeri çok mahkem olmuş. Bu öndekinin bahçesi arkadaşlar. Öndekinin bahçesinin devamı. Bir de bu ön tarafta. Bakın. Bazen birileri der ki ya beni kimse görmesin böyle. Al işte bunları üstünü kaldırmışız böyle. Bu demirler de güzel olmuş. Değil mi Can? Girişleri tamamen ayrı. Bakın her ne kadar ikiz olsa bazı evler tanıtırım ya, arsaları bitişik nizam ya. İşte arkadaşlar bu evin kapısı burada, girişi orada, diğerinin kapısı diğer tarafta, girişi diğer tarafta. Ve evimize merhaba dedik. Yerden ısıtması var. Kayar ledler var. Onları da beraber okuyacağız. Merhaba ev dedik. Güzel bir vestiyer yapmışız. Güzel bir vestiyer. Kapılar da lake kapıdır. Bakın bu artıları görün. Bu artıları görün. Ve merhaba, merhaba.
Şimdi bu vestiyerimiz, bakın kapıdan girdik girdik. İki tane yukarıda kapak var. İki tane de aşağıda. Bir daha burada bir şeyler var. Altta bir daha bir de çekmece var. Bu minderli yer nasıl, buraya oturup ayakkabı mı giyecek? Burası da böyle. Altta bir daha var. Burada da bir ayak yolu var. Bakın böyle kaplamalarla yapılmış. Sevgili Can, ben bazı videoları izliyorum ya. Salonlar ya da odaların metrekareleri tam çıkmıyor köşeler. O yüzden ben sürgülü kapıyı açınca sen iyice burayı okursun. Şimdi mutfaktan başlayacağız. Salonu da size yüz ölçümünü anlaşılır gibi göstereceğiz. Sürgülü kapıyı açacağım, karşıdan alsın. Burası şişman buzdolabı yeri. Bakın burada bir daha bir terek var. Terek, bakın raflar var burada. Evet, bu mutfağın burasından başladık. Şişman buzdolabı dedik. Mikrodalga, mikrodalga, çimson tezgah, yıkama yeri. Buraya ledler koymuşuz. Burada bulaşık makinesi, ocak, bu dablumbaz. Bakın bunun menşeinden bu alanlara da yapıştırmışız. Şimdi Can'a da kıyamıyorum. Can'ın emeğini nasıl öderim bilmiyorum. Bazen yo- yoruyorum onu. Salonumuz bu. Salon bu arkadaşlar. Dışarıları gösterdik. Binanın dışını gösterdik. Yerden ısıtma detayını unutmayın. Kapıların lake olduğunu unutmayın. Ee, işte terası vesaire var. Dört oda oluşunu da unutmayın. on milyon T L'dir. Merkezi klima sistemi de var. Kar led deyince Can buradan mı söylüyordu? Bakın. Bakın bu ledler göreceksiniz arkadaşlar. Bu öyle çok dünyanın sonu değil. Bakın ben size, ya bu ledler inat mı etti, beni mahcup etti. Hadi ledler, ledler, ledler şimdi birazdan böyle sönünce su arkından su akar gibi böyle sönüyor. Aha başladı, başladı. Bakın, bakın sönüyor. Bu kar led. Yani bunların böyle garip ucuz tipleri de var. Bir yıl kullanırsın. Sonra aa bu ne oldu falan. Bunlar pahalı olanlarından aldık. Yani pahalı derken öyle elli yüz değil. Yani standartlarının bir üstünde aldın mı biraz daha para verirsin. Bakın yandı. Bak bu değişik bir heyecan getirir. Bu değişik bir, bak çıkıyor değil mi? Kayar led derler arkadaşlar. Bu bütün odalarımızda bunlar var. Kayar led, yerden ısıtma. İşte bunlar lake mutfak. İşte bahçesi mahçesi var, otoparkı var. Heh, nereye gör? Ha, bu bahçeyi. Şimdi salonun önündeki gizli saklı bahçeyi de gösterelim. Saklı bahçeyi. Aha, buraya seramik yapmışız. Sabahın güneşini iyi görür. İyi görür sabahın güneşini. Bura ön taraf. Şimdi biz dedik ya ön kapanmıyor. İşte alın size böyle bir atmosfer. Şehrin içinde köy hayatı. Hatta orada bir horoz bile var. Horoz Bey de var. Horoz Bey. Evet, alın size horozculuk da. Evet, şimdi burayı da gösterdik. Burayı söz gümüşse sükût altında çok karıştıracağım. Yerden ısıtma, lake mutfak, teras, dört oda, kar led. Başka ne led? Bir sürü bir şeyler daha vardı. Evet, bu evin sahibi beyefendi, sizden bizden biri.
Yani görmek ayrı, duymak ayrı dedim ya birkaç video. Bu adam Trabzonlu, bizim dostumuz. Kendisi Almanya'da e, iş adamıdır. Bazen hem orada işini yapıyor hem bizi seviyor. Yıllarca beraber iş yapmışız. Yani bizim iki yıllık dostluğumuz, iki aylık dostluğumuz yaptık kaçtı kaçtı değil. Defalarca adam parasını koyuyor, diyor ben size güveniyorum, bana inşaat yapın. Hassas bir insan, ona yapıyoruz. Biri gelip kapımızı çalıyor. Biz diyoruz ki Yunus abi senin eve bir müşteri geldi. En son ne dersin? O hesap kitabını yapıyor. Biz de satıyoruz. Yani evi biz yaptık ama ev bizim değil, Yunus Bey'in. Kendisi Trabzonlu, Almanya'da, şu anda da burada. O da birkaç sefer videoyu çek dedi. Çektik. Eğer günün birinde alacaksanız kendisiyle de görüştürürüz sizi. Biz yaptık. Her şey kefil biziz. Burası bulaşık değil, çamaşır yeri, duşakabin, klozet, Hilton dolap. Banyoyu iyice gösterdik. A, buraları bir göster banyo içine kadar. Çamaşır makinesinin yeri dilerseniz hani aşağıda banyo vardı ya, V C falan. Oraya da koyabilirsiniz. Onu da beyan ettim, dilerseniz buraya koymazsınız, oraya koyarsınız. Ve yerden ısıtmayı tekrar unutmayın. Aydınlatmalar bakın. Bu kayarletleri bir daha yapıp sizi yormayın. Merkezi klima sistemi var. Bakın bunlar klima merkezi deyince çok öyle dünyada çok para veriyorsun falan algılamayın. Elektrikçiden önce klimacı geliyor. Biz bu ikisine var ya, bu ikisine bu altyapıları oluştursun diye tuğladayken sıvadan önce elli bin lira verdik yani bunları. Bir yerde toplanıyor. elli bin lira veriyorsun, adam kırıyor, bu kabloları geçiriyor. Sonra duvarın dışına mışına pis görüntü olmaz, kırma dökme olmaz. elli bin lira yapıyorsun, elli. Yani öyle beş yüz değil. Ve arkadaşlar burası da etti birinci odamız. Birinci odamız bu. O da metrekaresi güzel. Kapıların arasına böyle contalar koymuşuz. Bu da etti ikinci oda. İkinci odamız da bu. Bu da etti bizim ikinci odamız. Taşların rengini beğeniyor musunuz? Fransız balkonu var. Ee, kullanılan beton sınıfı C otuzdur. on ikilik, on dörtlük, on dörtlük, onluk ve sekizlik demirler kullanılmış. Türkiye'mizde, Didim'imizde C otuz altında bir beton kullanılmaz. Onu net söyleyeyim size. Projesini bizim çocuklar koymuş. İki tane üç yüz metre arsa içine böyle bir proje tasarlanabilir. Bunu da beyan ettik. İkinci odayı gösterdik. Şimdi yukarı çıkacağız. Ha, bu da yerden ısıtmanın kablo başları vesaire. Şimdi yukarı çıkacağız. Yukarı çıkacağız. Bir beyefendinin biri dün bana yazmış sağ olsun kendi. Ben normalde yorum yorum yapmam ama bir yorum yapmış ki böyle dua eder gibi. Allah senden razı olsun. O yüzden e, sizin de ilginizi çekiyorsa gelir bakarsınız. Çekmiyorsa Amerika'da ev böyle şöyle böyle bizi ilgilendirmez. Biz sadece satıyoruz. Evimiz de güzel. Bu rakamlara bu bölgede böyle bir ev bu lokasyonda bir daha bulamazsınız. Başımıza bir hal geldi erenler diyor. Bak hayırlı bir daha kayıyor. Bunlar dans ediyor. Bak dans edin lütfen.
Hangi dans? Uzak Doğu. Neyse burayı da gösterdik. Şimdi o banyoyu da göster o zaman. İkinci banyoyu da göster. İkinci banyoyu da göster. İki banyo, dört oda, salon, açık mutfak, bahçe içinde otopark, önü açık bir de teraslı. Bunları bilin. Bu da üçüncü oda. Sinekliklerimiz, panjur hepsi var. Isıtma için, ısıtma için güneş enerjisinin ayakları var. Dilerseniz termosifon koyarsınız. Yani buraya alan kişi sadece eşyasını alıp koyacak. Bahçe duvarın üstüne ben sekiz lira bir ev aldım. Bilmem demir koydum, bilmem güneş enerjisi koydum, uydu alıcısı aldım. Burada öyle bir şey yok. Sadece eşyanı alıyorsun. Sadece eşyanı. Bu da etti üçüncü oda. Dördüncü odayı gösterelim. Sonra terası göstereceğiz. Sonra da ya Allah Bismillah, nasipse el getirir, yel getirir, sel getirir. Değilse Ali yazar, Veli yazar, ev çürük der, biri der ben Amerika'da alırım. Değilse değildir. Ama bize genelde Mevlana hitaplı adamlar yazıyor. Onlara da selam olsun. O diğer Amerika'da alanlar <laughs> diyenler de onlar da sağ olsun. Ama diğerleri daha çok sağ olsun. Onlar da biz yorumunu kaldırıyoruz. Ben kaldırıyorum. Ben öyle fenomen olayım, etkileşim olsun diye değil. Ve arkadaşlar burası da böyle. Bu da terasımız. Bu katta odanın biri burada, odanın biri orada. Odanın biri burada, odanın diğeri burada. Bu odaların ikisinden de bu keyif veren terasa çıkılıyor. Bu elektrik, her elektrik, yani biz başkasından çok iyiyiz. En iyi biz. Ya doğrusu bu. Yani söyleyeyim de inanırsınız, inanmazsınız. Bu elektrikçiler bir sıradan bir elektrikçi dükkanından ucuz aldı, vitrine koy, sat diye yapmadık. Biz bunları İzmir Gıda Çarşısı'nda iyi kaliteden aldık. Bataryalarımız Artema'dır. Bataryalar Artema'dır. Mutfaklar Lake'dir. Diğerleri Vitra'dır. Yani bunlar şimdi neye benziyor bu? Bugün ben Yeşiltepe'ye gittim. Baktım bir adam dedi, oh, oh, oh dedi. Dedim bir çok Murat'tı değil mi adamın ismi? Gurbetçi bir bey, genç. Kanı kaynıyor. Memlekete gelmiş, heyecanlanmış. Allah ondan razı olsun. Bir daha görüşür müyüz bilmem. Bu inşaatı kim yapıyor dedi. Ben de ben yapıyorum. Dedi ya sen dedi ne yapıyorsun? Dedim biz şeytan evi yapıyoruz. Biri dedi ki ya şeytan uzak dursun. Dedi, valla öyle ağzımdan çattı. Beyefendi biriydi. O da onun arkadaşıydı. Neyse. Dedi kardeş sen niye buraya böyle masraf yapıyorsun? Kardeşim biz masraf yapıyoruz da öyle bilindiği gibi bir masraf değil. Dedim buraya bu paraları harcadım. O kadar mı? Ya dedi biz zannettik her üç bin lira falan. Dedim öyle değil kardeşim. Yani şimdi sen bu boyayı vurursun ya, bu boya beş liraysa daha iyisini altıya yaparsın. Ama daha iyisini yapınca ona yaptım öyle bir mantık yok. Biraz daha bittik üstünü harcarsın, güzel olur. O da insanın yüz akı olur. Yüz akı olur. Durum bu. Şimdi bak bu bulvarları da göstereceğim. İşte bu da biçerler yakında gelecek. Bakın araçlar gidiyor. Atatürk bu trafo var ya, trafo. Trafonun orayı göster. Biz bir çapraz vurunca şimdi diyeceksin. Orada daha elli değil. Hadi yüz olsun. ellidir zaten de.
Bu terastan öyle uzak ki. Dolmuş da geldi. Bak halk dol minibüsü, halk minibüsü. Ora Atatürk Bulvarı mı? Evet. Bir de şey bulvarını göster. Ha, burası da İnönü Bulvarı. Kaç dakikadır İnönü? İnönü. Kaç? Altı? on altı. Sevgili İnönü, buraları bir daha göster. Evet. Heh. Bu terasımız bakın. Te- terasımız burası. Teras. Odanın biri burada, diğeri orada. O yüzden Türkiye güzel bir ülke. Ee, başka yerde başka bir şey olur ama başka yerde, başka yerin Didim'inde de bu evler olmaz. Evet, bir daha tarıyoruz. Birinci odayı gösterdik. Yukarıdan da aşağı ineceğiz. Bu da ikinci oda. Değil mi Can? İkinci odayı da dilersen bir tripodun burnunu sok. İkinci oda. Yukarıdan aşağı iniyoruz. Bu banyoda o. Evet, banyomuz da bu. Can. Evet. Şimdi aşağı inebiliriz. Şimdi burada iki oda, bir teras, bir banyo var idi. Bir daha aşağı ineceğiz. İki dost, iki ahbap, iki arkadaş, iki baldız, iki elti. Baldızlar geçinir mi, eltiler mi geçinir bilmem. Yani iki yan yana alabilirsiniz. Bu Eskişehir'e de selam. Alparslan abi, komutanım. Sana da selam. Bugün senin selamını Harun abiyle paylaştım. Öyle bir hitap olur ki yani çok mutlu olduk. Eskişehir insanı küçük İstanbul mu derler ne? Farklı insan ama bir de Anadolu insanıyla da böyle tohum serpiştirilince bambaşka daha değerli insanlar çıkıyor. Bunu ben içten söylüyorum. Bize ne zaman böyle gelen hep okumuş, eğitimli insanlar geliyor. O bey abi de komutanım Alparslan abiye tekrar selamlar. İnşallah sana bir yer veririz komutanım. Ve bu kata indik. İki oda daha gösterdik. Evet, bu kata indik. Bakın duşakabinimiz bu. Bu öyle basit camlar, arada karolaj var bilmem değil. Bunlar daha kalitelisidir. Bakın ben size söyleyeyim arkadaşlar. Bunlar vitradır. O musluklar nedir? Artema. Artema. Merdivenimiz rahat, güzeldir. Yerden ısıtma. İşte daha ne, daha nasıl öveyim? Öv öv bitmez. Öv öv bitmez. Bırak seni övme. Sen kendini övme, başkası övsün derler ya. Bir daha salonu dilersen az önceki gibi göster. Sonra bugün ben seni azat edeceğim. Sen de beni azat et. Evet, Allah hepimizi böyle özgür kılsın. Kimsenin tekeline, kimsenin bir şeyine yapmasın. Ve arkadaşlar burası da böyle. Bugün bir abi geldi bize, yine Malatyalıydı. İyi bir adam hanımefendiyle. Yolda geçtik, birkaç yer gösterdik. Böyle bazı şeyler söyledi bize, dolu bir adam.
Memleketini seven bir abiydi. Onunla da konuştuk. Ya dedi bizim burası iyi. Biz bir şekilde mutluyuz falan. Öyle duygusal bir konuşma oldu değerli arkadaşlar. O yüzden Allah bizim hepimizi böyle azat, özgür kılsın hepimizi. Onu da beyan ettik. Can biz binanın dışını göstermiştik, yeter. Arkadaşlar burayı tanıttık. Bir hatamız olduysa kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Saygılarımla iyi günler.